Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sardunyalarımızın nasıl yaz ve kış böyle pıtır pıtır bol bol tomurcuk verip çiçek açması için, ayrıca daha sağlıklı gür yaprakları ve yeni yeni filizler, yavrular çıkarması için, sağlıklı köklerin oluşması için ben neler yapıyorum? Bugün sizlere bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Sardunyalarım yaz kış balkonumda durur. Kışında, yazında hep açık balkonumda. Şimdi ilkbahardayız, yani Nisan ayındayız. Aynı kışında böyle bol bol tomurcuk vermişti sardunyalarım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sardunyalarınıza bu ayda mutlaka bunu yapınız. Nedir bu? Boş kalan dallarında şöyle boş kalan dalları, yani yapraksız, kahverengi kötüleşmiş dallarını kırpın arkadaşlar. Yani budayın. Bunları budadığınız zaman zaten bir ay içerisinde kendini yeniliyor. Yaza daha yapraklı, gür bir şekilde sardunyalarınız çıkıyor, kendini yeniliyor arkadaşlar. Şöyle pembe açan, beyaz açan, yine beyaz renkli ve bu şekilde koyu kırmızı, mor gibi açan sardunyalarım var arkadaşlar. Bunları budamıştım ben. Artık yeni yeni yapraklar çıkartaraktan kendini yeniliyor. Böyle sararmış yaprakları olabiliyor bazen güneşten. Bunları da şöyle topluyorum. Hem kötü bir görüntü olmasın hem de yerine yeni tazeleri çıksın diye. Evet, sardunyalarımız suyu sever. Haftada en az 3 kere su vermemiz gerekiyor. Açık havayı severler, güneşi severler. Bunun için açık balkonumuzda durması gerekiyor arkadaşlar. Ev ortamında sardunyalar çok sağlıklı olmuyor. Suyu seviyorlar, güneşi seviyorlar. Dediğim gibi bu ayda mutlaka budama işlemini yapınız. Kendini yenilesin, vitaminler veriniz arkadaşlar. Çay diyorum. Açık balkonda, havadar bir yerde olduğu için çay verebilirsiniz. Bu sinek yapmaz. Ayrıca haşlanmış patates kabuklarının suyunu mutlaka sardunyalarınıza haftada en az 2 kere veriniz. Daha canlı, daha sağlıklı ve bol bol çiçek açan sardunyalarınız olsun. Toprağına gelince doğal gübreli toprak kullanıyorum. Bir arkadaşımız sormuş bunu yorumda. Doğal gübreli toprak, yani toprağı fazla, gübresi az olmak üzere sardunyalarımı bu toprak ile ekiyorum. Bu toprak ile ekerseniz anında sardunyalarınız tutar arkadaşlar. Evet, bunları yaptığınız sürece, bu vitaminleri de verdiğiniz sürece hiç bitmez. Yıllarca sardunyalarınız sağlıklı köklerle yine kendini yenileyip yenileyip büyümeye devam eder.